İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan yazılı açıklamaya göre parkta 2 zebra, 2 halka kuyruklu lemur, 44 ceylan, 19 yaban keçisi ve 3 tiftik keçisi olmak üzere 70 yavru doğdu. Doğal Yaşam Parkı Müdürü parkla ilgili bilgiler verdi ve ayrıca ziyaretçilere tavsiyelerde bulundu.
Şunu ifade ediyor, Doğal Yaşam Parkı hayvanların huzur içerisinde mutlulukla yaşadıkları yerler. Biz bunu böyle ifade etsek de doğrusunu hayvanların doğumları kanıtlıyor. Gayet örneğin aviyerin içerisindeki sarı gagalı leylek normalde Afrika'da yaşıyor ve bizim aviyerimize yeni getirdik. Bu yıl transfer ettik Doğal Yaşam Parkı'na ve burada şimdi kuluçkaya yattı. Erkek yuva kurmak için dalları taşıyor. Dişi de bugün itibariyle bir tane yumurta çıkardı. Birkaç tane daha çıkaracağını düşünüyoruz ve Mayıs ayı sonunda, Haziran ayında da leylek, sarı gagalı leylek yavruları Doğal Yaşam Parkı'nda dünyaya gelmiş olacaklar. Sarı gagalı leylek ilk kez Doğal Yaşam Parkı'nda ilk kez doğmuş olacak. Ziyaretçilerden istediğimiz, biz alanı olabildiğince temiz tutmaya çalışıyoruz. Çünkü burası yaban hayvanlarımızın evi. Yani biz gelip gidiyoruz ama onlar burada yaşıyorlar. Dolayısıyla Doğal Yaşam Parkı içerisinde lütfen alanı kirletmemeye, hayvanlara yiyecek vermemeye ve yiyecek artıklarını sağa sola atmamaya özen göstermelerini, birbirlerini uyarmalarını rica ediyoruz çocukların.